Petrol denize sızdı. Sızdı. Sızsın. Ne olacak? Zararlı mıdır petrolün denize sızması?
Evet. Evet.
Nasıl sorunlara sebep olabilir? Yiğit, deniz canlılarına zarar verebilir.
Deniz canlılarına zarar verebilir.
Evet.
Deniz canlılarıyla beslenen kuşlara zarar verebilir.
Deniz canlılarıyla beslenen kuşlar oraya gittiği zaman ona nasıl bir zarar verebilir peki?
Hocam e, petrole dalacağı zaman orada yapışıp kalır ve öyle kalır.
Anladım. Petrole ne olur? Ee, petrolün yapısı böyle katran deriz. Buralarda bilirsiniz. O öyle yapışkan bir maddedir ham petrol. Ne olur? O deniz canlısıyla beslenen kuş denizin üzerine geldiği zaman kanatları orada birbirine yapışabilir dedi Sait. Yiğit,
Hocam deniz canlıları güneş ışığından faydalanamaz.
deniz içerisindeki canlılar güneş ışığından faydalanamaz diyor. Peki denizin içerisindeki sadece hayvanlar mı etkilenir bu durumdan?
Hayır.
Başka?
Bitkiler. Bitkiler.
Bitkiler. Bitkiler ne yapar?
Fotosentez.
Fotosentez yapar. Işığı alamayınca da onların besin üretmesi, oksijen üretmesi azalmış olur. Var mı başka eklemek
Çöplerin atıldığı yer var ya, atıklar. Orada mesela az önce bizim mıknatısımız kırıldı. Küçük attığımız ya da attığımız metal eşyaları büyük mıknatıs vinçleriyle çekiyorlar, biliyor musunuz bunu? O çöplerden mıknatısla, mıknatısla çekerek böyle o metal şeyleri ayırt ediyorlar, ayrıştırıyorlar.